Merhabalar, bugün yirmi dokuz Ağustos Cuma günü Türkiye ve dünya gündemine gelişen önemli olayları sizlerle paylaşacağız. Gelişen önemli olayların perde arkasındakiler. Doğrusunu isterseniz Türkiye ve dünyada ekstra yeni bir şey yok. Ee, Filistin devletine koşar adımla gidiliyor. Ee, öbür tarafta e, İsrail tanınacak Filistin devleti bırakmamak için Gazze'deki vahşetini daha da arttırdı. Yani Siyonist, bazı Siyonistler bile bu vahşete artık isyan eder hale geldiler. Normal Yahudiler değil, Siyonistler bile diyorum. Öbür yandan e, Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasındaki Asya Pasifik gerginliği devam ediyor. Çin, Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arkadaşlar Kamboçya üzerinden kirli bir o, bilek güreşine girecekler. Çünkü Kamboçya'da kıymetli e, toprak mineralleri var ve bunları Çin alıyor. Amerika oraya göz koymuş. Kamboçya'yı bir iç savaşa sürükleyebilir. Kamboçya'da çıkan çatışmanın Amerikan kaynaklı ve C I A operasyonu olduğuna şimdiden e, bilin. O Kamboçya'da çıkacak bir, yani iki kişi birbirine taş atsa dahi artık bundan sonra C I A'nin operasyonu olduğunu bilin. Yani orada ciddi kan akacak. Çin normal, resmi, yasal ve Kamboçya hükümetiyle yaptığı anlaşma gereği oradaki toprak toprakları taşıyor. Kendi ülkesinin toprak minerallerini çıkarıyor, taşıyor. Ee, bu resmi hukuki bir e, süreç ama Amerikalılar, adamlar e, hakikaten haydut devlet sıfatını bile aştılar. Nerede verimli bir toprak varsa buraya el koyacağım, burası benim. E yani gidiyor Asya Pasifik'te falan millete çökmeye çalışıyor. Grönland'da millete çökmeye çalışıyor. E, Kuzey Kutbu'nda sorun çıkacak, bunu yazın bir yere. E, güneyde pek çıkmayacak ama kuzeydeki, Kuzey Kutbu'ndaki suların altındaki topraklar çok kıymetli mineraller taşıyor, onu biliyorum. Bakın şimdiden uyarım, önümüzdeki dönemde eğer bu Trump böyle giderse Kuzey Buz Denizi bölgesinde de ciddi kapışmalar çıkacaktır meydana. Eğer tabi Rusya Amerika ile ortak olmasa, Rusya Amerika ile ortak olsa o kapışmalar çok cılız kalacaktır. Diğer yandan Avrupa günden güne gittikçe küçülüyor, zayıflıyor arkadaşlar. Avrupa'da ciddi sorunlar var. Ha yani onların en ölü hali bile bizim bir şu anki halimizden iyi. Onu hemen söyleyeyim. Avrupa batıyor, çatıyor falan demiyorum. Onların yaşam standartlarına göre kötülüğe doğru kötüleşiyor. Mesela Almanya sosyal devletten vazgeçiyor. İngiltere ve Fransa I M F'e para, I M F'in başvuru noktasına geldiler gibi. Şimdi sıradaki haberimiz arkadaşlar, e, Suriye'de <laughs> bir hazırlık var. Y P G'liler e, bir Eylül itibariyle Suriye Devleti'ni tanımayacaklarını söylediler. Yani bu bir iç savaş. E, bu iç savaş hazırlığı. E, Dürziler ve Esad yanlısı Nusayrilerle birlikte Şam yönetimine karşı bir Eylül'de büyük bir ayaklama yapacağız dediler. Öbür yandan P K K e, ile Y P G arasında iki terör örgütü arasında ciddi sorun var. Daha doğrusu bir terör örgütü Y P G, P K K'nın Suriye'deki kolu.
Edinilen bilgi, Murat Karayılan e, şeyi değiştirmeye çalışıyor. E, Y P G'nin başındaki Mazlum Abdi denen katil iti, it diyorum çünkü benim sivilleri ve polisleri, askerleri şehit eden bir namussuz o. Y P G'nin başındaki. Ee, Karayılan onu değiştirmek istiyor. Karayılan e, Y P G'nin başına geçmek istiyor. Daha farklı bir pozisyonuna geçirmek istiyor. Ama silahları bırakmayacaklar. Onu hemen söyleyeyim. Sıradaki haber arkadaşlarım, hakikaten İmamoğlu'na hayranım. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Adam müthiş ya. Yani şöyle söyleyeyim, işte Kur'an'da, kutsal kitapta, Tevrat'ta ve İncil'de, Zab- Zebur'da da arkadaşlar e, şeytan özellikleri, şeytan hasletleriyle ilgili gerçekten e, okumalarım oldu. Okumaya çalışıyorum, karşılaştırıyorum. E, mesela Avesta'daki şeytan figürünü de karşılaştırmaya çalışıyorum. Ama ilahi metinler ne kadar tahrif edilmiş olsa olursa olsun eski ahit, yeni ahit, Zebur ve Kur'an-ı Kerim'i karşılaştırma, şeytan haslet ve özelliklerine şey bakıyorum, karşılaştırıyorum. Ee, yani şeylerde Avestalara da bakıyorum, ee, Zerdüştlerin malum. Ee, çünkü kültürel olarak çok etkiledi biz bütün bölgeyi. Şiilik biliyorsunuz oradan gelme. Hatta hem Musevi'nin, e, Hristiyanlığın ve İslam'ın Mehdilik inancı da, bu üç semavi dinin Mehdilik inancı da e, şeyden, Zerdüştlük'ten gelme, onu hemen size söyleyeyim. Neyse. Ya vallahi billahi bu kutsal kitaplardaki şeytan cinlikleriyle, yani şeytan hinlikleriyle İmamoğlu hinliklerini karşılaştırınca ben İmamoğlu'na bütün şeytanlar sıraya geçip dikkat komutan sağda diye selam duracaklarına eminim. Ya o yüzden hayır, müthiş bir cinlik. Şimdi bu adam ne yaptı <laughs> diyeceksiniz Erdal abi, neyi çıktı ortaya? Şimdi soruşturmadaki kilit bir isim bugün bir açıklama yaptı. Dedi ki Ekrem İmamoğlu e, ben içerideyken bana şey not gönderdi. Sakın konuşma, seni milletvekili yapacağım. Söylediği adam Adem Soytekin. Ya bu nasıl bir hinlik? Daha yeni içeri düşmüşsün, sen çıkmaktan o kadar emin misin? Ve kilit isim, bakın direkt ona söylüyor. Başkalarına da başka e, şeylerde, vaatlerde bulunduğu şey çıktı ortaya. Ama bu insan, yani düşünün, savcılık iddianamesindekilerin yüzde onu bile doğru olsa Sayın İmamoğlu, Sayın İmamoğlu diyorum, Ekrem İmamoğlu diyorum, fark etme arkadaşlar, siz de o sayınlara mayınlara takılmayın. Vallahi gün yüzü göremez. Ama adam müthiş bir hin, bir özgüven, bir ego, bir megalomanlık var. Hakikaten şapka çıkarıyorum.
Sıradaki haberimiz arkadaşlar Azerbaycan'da. Türkiye'de pek bu konu işlenmedi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev e, bir Arap medyasına verdiği, El Arabiya'da verdiği röportaj üzerine Türkiye'deki ve Azerbaycan'daki Rus severler, içimizdeki Rus tohumları veya Rus artıkları, biz Erzurum'da öyle deriz, Rus tohumu deriz. E, bu Rus tohumları hem Azerbaycan devletimize hem de e, Azerbaycan Cumhurbaşkanımız İlham Aliyev'e çevirdi. Kimsiniz siz ya? Ya bu konuda geniş bir video hazırlayacağım. Haydar Aliyev'e çemkiriyorlar, ona çemkiriyorlar, buna çemkiriyorlar. Bunların ne kadar kansız olduğunu Haydar Aliyev, İlham Aliyev ve bugünkü Azerbaycan Cumhuriyetimizin nasıl özel bir yere sahip olduğunu sizlere detaylı anlatacağım bir video çekeceğim. Lütfen o videoyu mutlaka izleyin. Yani e, hakikaten bunlarda nasıl derler eski tabirle e, akıllarını peynir ekmekle yemişler. Ya adam Rus vahşetini anlatıyor. İçimizdeki Rusçular, bunlar kendilerine solcu diyorlar. Azerbaycan'daki Rus muhipleri, Türkiye'nin Azerbaycan'da, e, Azerbaycan Türkiye'de çalışan bazı gazeteler mesela Kebutert midir nedir öyle bir zıkkım bir kadın. Bunlar kalkıyorlar Rusçuluk yapıyorlar, bizi ikna etmeye çalışıyorlar falan ya. Hayırdır ya, siz kimsiniz ya? Onunla ilgili de, detaylı bir video hazırlayacağım, lütfen izleyin. Sıradaki haberimiz arkadaşlar Türkiye'den. Türkiye'de muhalefet halkı mahvetti. Şaşırdınız değil mi? Genelde iktidarlar halkı mahveder. Tamam, iktidar e, sağ olsun demeyeceğim. Bizleri mahvetti ekonomik olarak. Çalışan kesimi mahvetti ama e, sevgili izleyiciler, muhalefet halkı mahvetmez. Neden? Çünkü sandığı konduğu, yani demokrasi denen e, simülasyon oyununun oynandığı bütün ülkelerde muhalefet halkın umudur. Halkın yeşerdiği, halkın güç bulduğu yerdir. Halkın sesidir muhalefet ve halk adına hükümeti kontrol etmede ciddi bir fonksiyon icra eder muhalefet. İktidarı çok ciddi bir şekilde kontrol altına alır veya kontrol altında tutmaya çalışır. Muhalefet demek halkın yaşam umudu demek. Ama Türkiye'deki muhalefet, Türkiye'deki muhalefet halkın bütün umutlarını katletmek, halkın geleceğine dair geleneklerini mahvetmek, beklentilerini daha doğrusu mahvetmek ve halkın yarına dair umutlarını yerle bir etmek demektir. Dünden beri arkadaşlar muhalif medya ve muhalefet partisi kelimenin tam anlamıyla e, nasıl söyleyeyim, bir rezil tiyatro imza atıyorlar. Şimdi sosyal medyada dönüş normal şey haber metinlerde de Cumhurbaşkanlığı tek e, şeyde Teknofest'te e, Cumhurbaşkanı Erdoğan Milli Savunma Bakanlığı standına ziyaret ediyor. Milli Savunma Bakanlığı standında da Milli Savunma Bakanı var, Deniz Kuvvetleri Komutanı var, farklı komutanlar var, kuvvet komutanları yok, Deniz Kuvvetleri Komutanı var. Ve Cumhurbaşkanı misafir sıfatıyla oraya gidiyor. Ee, tabii bunlar planlı olduğu için, planlı programlı olduğu için önce de hazırlık yapın. Milli Savunma Bakanı Sayın Yaşar Güler'le Deniz Kuvvetleri Komutanımız tutuyorlar, Cumhurbaşkanı'na e, bir gemi maketi hediye ediyorlar. Bir gemi, bu çok doğaldır. Yani bir yere gidersiniz e, şey size tablo hediye ederler. Mesela bir silah fabrikasına gidersiniz, orada bir tane tabanca, tüfek falan hediye ederler. Mesela Milan ilk çıktığında mesela Milan boş Milanları hediye ederdi. Ziyaret ettiği ülkelerin savunma bakanlarına veya genelkurmay başkanlarına. Bunlar da veya Milan maketi hediye ederlerdi. Uçakları uçak maketlerini hediye ederler. Neyse, uzun sözün kısası arkadaşlar, dünden beri muhalefetin dilinde ve muhalefetin medyasının ağzında, sosyal hesaptaki isimlerinin temsilcilerinin ağzında çok utanmaz, rezilce ve alçakça, gerçekten alçakça bir e, yalanı gerçek gibi sundular. Yazıyorlar haberlerinde ve Twitter, Facebook'ta bilmem nerede böyle hepsinde paylaşımları şu: Genelkurmay Başkanı ve e, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu Erdoğan'a masa taşıdılar. Yani şimdi buna güler misin, ağlar mısın, yoksa dilinin altındaki baklayı çıkar mısın? Ben bunu gördüğüm anda baklayı çıkardım da burada sizden utandığım için baklayı çıkarmadım. Ya orada onlarca personel var. Hadi personel geçelim, onlarca genç subay var. Hiç mi o çocuklarda kan şeyi yok ya? Bizim babamız yaşındaki, bırakın komutanları, yaşlı amcalar sandalye taşıyacağına biz taşıyalım diyecek kadar mı terbiyesizler? Sizin gibi ey muhalefet, sizin gibi soysuz, köksüz, terbiye ve ahlaktan yoksunlar mı sanıyorsunuz? O genç subaylar, harbiyeden yetişen, şövalyelik kültürüyle yetişen o çocuklar. Bakın bu adettir. Ev sahibi ziyaretçiye, çok özel ziyaretçiye sembolik bir şey, maket hediye eder. Ve o hediye edilen gemi maketi şey, uçak gemisi ve büyük bir maket. Ya rezilliği var da yani bu kadar rezillik hakikaten hiç görmedik ya. Muhalefet ne yapıyorsun sen ya?
Yani Bakan Yaşar Güler'e Deniz Kuvvetleri Komutanımız e, Sayın Tatlıoğlu'nun, Ercüment Tatlıoğlu'nun bizzat ucundan tuttuğu bir masa değil, bir gemi maketi ya. Dediğim gibi tıpkı törenlerde hediye edilen tablolar ve diğer maketler gibi. Ve ev sahibi bunlar. Milli Savunma Bakanı ve Deniz Kuvvetleri Komutanı. Şimdi eğer o bakan, o amiral veya generaller Avrupalı olsalardı, generaller o hediyeyi taşıdılar ya, bu bizim muhalefet geri zekalılarda onun e, maket olmadığını, ta, e, masa olduğunu düşünselerdi aynen şöyle söylerdi. O Avrupa'daki generallerin, bakalı, bakanların sadeliğine ve mütevazılığına bakın. Görüntüleri ayakta alkışlayacaklardı. İşte sandalye masa taşıyorlar diyeceklerdi. Ama söz konusu görüntüler Türkiye'de ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nden olunca bu ecnebi tohumları maalesef maalesef ülkemize böyle çemkiriyorlar. Arkadaşlar sıradaki haberimiz e, Türkiye'den yine. Bugün e, Meclis Gazze için olağanüstü toplantı. Mecliste konuşma yapan Hakan Fidan'ın konuşma metnine baktım arkadaşlar. Eğer doğruysa, bakın doğruysa diyorum. E, Hakan Fidan resmen İsrail'in ümüğüne çökmüş. Ne diyor? Diyor ki İsrailler yaptırımlar konusunda Türkiye'den daha ileriye adım atmış başka ülke yok bütün dünyada. Bu işte e, bilmem Kudüs için yüz genç dedikleri var ya, aslında Ayetullah için, İran Rafızı Şiası için bin gençti. O, onun adı siz Kudüs diye e, yazılıyor ama İran diye okunur. Rafızı Şiası diye okunur. O gençlere, o şey sözde muhalif e, dincilere, o radikal e, salaklara e, buradan bir kez daha duyurulur ve devam ediyor. Diyor ki İsrail'le ticaretimizi tamamen kestik. İsrail gemilerinizi, gemilerini, e, gemilerine limanlarımızı kapattık. Türk gemilerinin İsrail limanlarına gitmesine ve girmesine izin vermiyoruz. Altını çizerek söylüyorum. İsrail'e ticaretini kesen başka ülke bulunmamaktadır. Artık daha ne olsun? Yani daha ne olsun? Dünyada başka bir ülke yok. Neyse, sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, sonraki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Mutlaka videolarımı izleyin lütfen.